beş yüz on iki bin öğrencinin ya okula kaydı yapılmamış ya da okulu terk etmiş. Diyarbakır'da ve bölgelerinde de bu rakam yüksek. Sizin elinizdeki veriler ne?
Şimdi e, elimizde sayısal net bir veri yok. Ama hani okulda e, çalışan arkadaşımız aracılığıyla veya bizim kendimizin yapmış olduğu çalışmalar sonucunda evet e, okula devamsız olan öğrenci sayısı fazla. Bunlara ilişkin hani e, iletişime geçtiğimizde ailelerle veya okuldaki arkadaşlarla iletişime geçtiğinde belli başlı üç dört tane temel nedeni vardır. Birincisi e, şurada e, özellikle merkezde e, ailelerin vermiş olduğu adreslerde çocuklarımız bulunmuyor. Yani aile bir adres vermiş ama o adrese gidildiğinde ne o aile o adreste ne de çocuk o adreste, onları bulamıyoruz. Bir e, diğer neden ise e, en büyük neden e, çocukların kendilerini başarısız görmesi akademik anlamda. Ailelerin de keza bu kanaatte olmasına kaynaklı olarak çocukları eğitim öğretim sistemi dışına çıkarıyor ve e, bazı iş kollarında, diyelim ki meslek dallarında çalıştırma amaçlı e, oralara gönderiyor. Yani çocuklar okula değil bir meslekte ya çalışıyor ya da ailenin isteği doğrultusunda bir taraflara gönderilmiş, bir yerlere gönderilmiş. Bir diğer gerekçe ise kız çocuklarının e, belli bir yaştan sonra e, eğitim sistemi dışına çıkmadı. Özellikle lisede. Bu kırsal kesimde çok daha fazla. İlkokul veya ortaokul veya eğer köyde ilkokul varsa ilkokulu köyde okuması izin veriliyor. Ortaokul ve lise imkanı yoksa gönderilmiyor. Eğer ortaokul varsa ortaokul merkezde okutu ve liseye gönderilmiyor. Bu da hani kız çocuklarının okul, e, okula gönderilmesine ilişkin e, toplumun yanlış e, bir kanısı, e, buna ilişkin de kısmi olarak çalışmalar yapılsa da eksiktir. E, en büyük nedenler bu üçünü sıralayabiliriz.
Peki sizin e, bu konuda çocukların okula dönüşü konusunda e, yaptığınız çalışmalar var mı? Neler yaptınız?
Şimdi şöyle, bizler e, okullardaki arkadaşlarımız aracılığıyla çalışma yapıyoruz. Biz şunu söylüyoruz. Bir e, çocuğun bulunabileceği e, güvenli ortamı sayabileceğimiz yer okul ortamıdır. Dolayısıyla bir çocuğun e, on sekiz yaşına kadar, yani lisedeki akademik eğitim bitirinceye kadar biz okulda olmasını istiyoruz ve üyelerimizi bu yönlü ailelerle iletişime geçtiğinde bu temelde ikna etmelerini istiyoruz. Sonuçta bu e, okula gitmeyen e, arkadaşlarımızın, özellikle çalışan, milli eğitimde çalışan arkadaşlarımıza şunu söylüyoruz. Ya ailelerle iletişime geçelim, aileleri ikna etmeye çalışalım. Çocuklarımız mutlaka okulda olsun. Çocukların sağlıklı olarak büyüyebileceği, kişisel gelişiminin e, sağlayabileceği yerin eğitim öğretim ortamı olduğunu, onun dışındaki diğer tüm ortamların çocuklar için dezavantajlı bir durum oluşturacağını aileleri söylemesi gerektiğine dair bir iletişim halindeyiz. Arkadaşlarımız bu yönlü çalışma yürütüyor. Yoksa sendika olarak hani bireysel gidip e, ailelerle herhangi bir çalışma yapma durumumuz yok.
Peki e, bu konuda sayısal verilere sahip olmadığınızı söylediniz. E, İl Milli Eğitimle bu konuda e, irtibat halinde oldunuz mu? Bu konuda bir e, araştırma, bir hani Ne kadar çocuk e, eğitimden koparıldı? E, bununla ilgili sayısal veri elde etme anlamında bir çabanız oldu mu?
Şimdi e, biz e, dönem başında ve dönem belli aralıklarla İl Milli Eğitimle e, yaşanan sorunlarla ilgili, eğitimle yaşanan sorunlarla ilgili görüşmeler yapıyoruz. Kız çocukların okullaştırılmasıyla ilgili görüşmeler yapıyoruz. Demin ifade ettiğimiz temeldeki önerilerimizi sunuyoruz ki bu çalışmalarımızı aynı zamanda okuldaki öğretmen aracılığıyla yürütüyoruz. Ama hani sayısal veri olarak elimizde ne kadar bir sayı var, onunla ilgili yani sayı alma durumu oluşmadı. Yani biz de sormadık, onlar da herhangi bir sayısal veri bize vermediler. Biz sayısal veriden çok genel yaklaşıma ilişkin bir çalışma yürütülmesini, anlayış olarak bazı şeylerin değiştirilmesine ilişkin bir çalışmanın yürütülmesi. Eğer bu çalışma yürütülecekse de sendika olarak, eğitim sen olarak üzerine düşen bir görev sorumluluk varsa da seve seve yerine getireceğimizi ifade ediyoruz.